İzafi koordinatlara göre çizim yapmak mutlak koordinat yöntemine göre daha kolaydır. Çünkü çizim yaparken bir önceki noktamızı orijin olarak kabul ederiz. Bu işlemi yapmak için gireceğim x ve y değerinin önüne et işareti koymam gerekir. Şimdi izafi koordinat yöntemini kullanarak bir örnek yapalım. Öncelikle line komutumuzu çalıştıralım. Başlangıç noktamız elliye elli noktası olsun ve ilk olarak x ekseninde yüz birim ilerleyelim. Bunun için komut satırına et işaretini koyduktan sonra x değerine yüz diyelim. Y değerinde bir ilerleme olmadığı için sıfır yazıp enter tuşuna bastığımızda x ekseninde yüz birim ilerlemiş oluruz. Şimdi x ve y ekseninde ilerleyelim. Çizgimizin başlangıç noktasını orijin kabul ettirmek için et işaretini yazalım ve x ekseninde elli, y ekseninde altmış birim ilerleyelim. Şimdi de x ekseninde ters yönde ilerleyelim. Et işaretimizi yazalım. X ekseninde ters yönde ilerlemek için başına eksi işareti koyuyoruz. yüz elli birim ilerleyelim. Son olarak da y ekseninde aşağı doğru altmış birim ilerleyelim. Bunun için de et sıfır virgül eksi altmış yazıp enter tuşuna bastığımızda çizimimizi tamamlayabiliriz.